Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde 3 katlı bir apartmanın giriş katında çıkan yangın itfaiyenin müdahalesi sonucu söndürüldü. Ev kullanılamaz hale gelirken şans eseri ölen ya da yaralanan olmadı.
Yangın akşam saatlerinde Haliliye ilçesine bağlı Ahmet Yesevi mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ahmet Yesevi mahallesinde bulunan 3 katlı çiftçi apartmanının giriş katında yangın çıktı. Komşular yangının çıktığı daireyi tahliye ederken ihbar üzerine adrese itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Apartmana dolan duman nedeniyle üst katta oturan bazı daire sakinleri balkona çıktı. Kısa sürede bölgeye ulaşan itfaiye ekipleri bir yandan yangına müdahale ederken bir yandan da üst katta kalan vatandaşları kurtardı. Yangın yoğun bir çaba sonucu kısa sürede kontrol altına alınarak söndürüldü. Şans eseri yangında ölen ya da yaralanan olmazken ev kullanılamaz hale geldi. Yangının ilk tespitlere göre elektrik kontağından kaynaklandığı belirlendi.